Hepinize merhabalar. Şu anda saat çok geç değil aslında ama etraf çok sessiz. Şimdi eve geçiyorum. Sinemaya gittim. Onunla ilgili ufak ufak kesitler çektim. Şimdi orayı bir izleyin. Kısa ama güzeldi. <laughs> Ee, film de güzeldi. Güzel sayılırdı. Yani bana çok hitap eden bir film değildi ama ikinci yerden sonra eğlendim. Şimdi de eve geçiyorum. Yarın cumartesi. Tipim kaymış bakın. Eyelinerım kalmamış, bir şeyler olmuş bana. Bugün biraz yoruldum. Bir de ayakkabım biraz sıktı beni. Neyse hadi eve geçelim. Burada bir vlog başlatayım dedim. Yarın muhtemelen devam ederiz. Çünkü eve geçip makyajımı temizleyip direkt yatmayı düşünüyorum şu anda. Dizimizi izleyip uyumayı düşünüyorum yani. O zaman ne zaman görüşürüz bilmiyorum ama görüşürüz. Merhaba. Ya aslında bugün sabah açacaktım videoyu ama sabah uyandım, gerçekten hiç halim yoktu. Ondan sonra da bize annem geldi odama, dedi bir misafir gelecek, hani bir temizlik yapalım falan diye. Vallahi dedim bugün olmaz falan ama beni kandırdı. Ee, ondan sonra bir yürüyüşe çıktım temizlikten sonra böyle. Şimdi de eve geçiyoruz. Bir Rossmann'a uğradım. Yine böbreğimizi bıraktık geldik. Evet, ben geldim. Buraya çok güzel bir sandviç hazırladım. Burada makarna salatam var. Burada da dizim açık. Ben şimdi bunları yiyeyim. Ondan sonra bakalım artık.
Ben geldim inşaat sesiyle birlikte. Ay şöyle. Şurayı biraz kapatayım. Kahvemin de yeterince demlendiğini düşünüyorum ama siz beni göremiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, günaydın dilemek istiyorum öncelikle. Şimdi kahvemi dolduruyorum. Tabii French press'i kırmadan. Çok acayip rüyalar görüyorum bu aralar. Her gün rüya görüyorum. Yatakta bir şeyler yediğim için mi acaba? Bir şey mi döküyorum da? Bana sinyal mi oluyor, ben anlamadım. Şimdi ben bugünün programını anlatayım size dostlar. İki gündür çok fazla aktif değildim. Neredeyse çok çok az aktiftim hatta. Bu konuya bir el atmamın zamanı geldi. Bu videoyu bugün yüklemeye koyacağım. Bugün pazar günü, yirmi iki Ocak pazar günündeyiz. Ben oturduğum yerden bir bugün yapılacaklar programı hazırlayacağım kendime. Ondan sonra da şu e, odamı falan zaten dün temizlemiştim, söyledim. Etrafı sadece bir düzenleriz falan. Şimdi kahvemi içerken videonun iki günden bugüne ne kısmını çektim ona bakarım. Ondan sonra da derse otururuz. Yarın sınavım var. İki tane sınavım var. Onlara çalışmaya başlarız. Videoyu artık hangi fasılda bitiririm bilmiyorum. Ama izlemeye devam, beğenmeye devam edin lütfen. <laughs> Nasıl yalakalık yaptım bir anda.
<clears throat> Şimdi bir arkadaşımın yanına uğrayacağım. Onun için hazırlanıyorum. Yürüyüş diye yazmıştım orada ama yürüyüşe çıkmıyorum. Rimelim. Arkadaşımın yanına uğrayacağım. Oradan da tekrar eve gelir listenin tamamını devam ettiririm diye düşünüyorum. Bildiğiniz üzere Leman bir butikte çalışıyor. Şimdi onun yanına geçiyorum. Bir kahve falan içeceğiz. Birazcık sohbet edeceğiz artık. Nasıl devam ederiz bilmiyorum. Ben geçiyorum o zaman. Videoyu burada noktalamaya karar verdim. Ee, bir sonraki videoda buradan itibaren devamını gösteririm zaten. Ee, çok uzun olmadan atayım ki bu videoyu. Yarına başka bir şeyler çekelim dedim. Kendinize çok dikkat edin. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.